Yurdun kuzeyindeki sağanak yağışlar hayatı olumsuz etkiledi. Bolu Dağı Tüneli İstanbul istikametindeki araçlar heyelanlar nedeniyle D yüz karayoluna yönlendirildi. Son duruma bakacağız. T R T Haber muhabiri Tayfur Kara bu bölümde de karşımızda görev başında kameraman arkadaşımızla birlikte. Kolaylıklar Tayfur, nedir son durum?
Evet, son durumu sizlere şöyle izah edelim. Ciddi bir sel afetiyle karşı karşıya kalınmıştı. Onun hemen peşine de bir heyelan gerçekleşti. Bulunmuş olduğumuz bu noktada Anadolu Otoyolu'nda bizler de şu anda kameraman arkadaşımla beraber bu noktadaki detayları sizlere aktarmak üzere hazır bulunuyoruz. Şu anda ekipler bu noktada çalışmalarını başlattılar ve burada heyelanın getirmiş olduğu, selin getirmiş olduğu o yığıntıyı ortadan kaldırabilmek ve yolu yeniden trafiğe açabilmek adına çalışma başlatmış durumdalar. Elbette metrekareye düşen yağış miktarı oldukça fazlaydı dün ve bunun etkisiyle beraber ciddi bir selle karşı karşıya kalındı ve sel suları adeta önüne çıkan her şeyi yola yığmaya başladı ve yolun trafiğe kapanmasına sebep oldu. Ardından ekipler duruma hemen müdahale ettiler ve bu yol boşaltıldı. Ardından İstanbul istikametine devam eden sürücüler D yüz karayoluna yönlendirilmeye başladı ve bu sayede yapılan çalışmalar ve alınan tedbirlerle beraber herhangi bir ölen veya yaralanan vatandaşımız da çok şükür olmadı. Bu noktada bir yığıntı oluştu ve yol trafiğe kapandı. Elbette gece saatlerinde çalışmak mümkün değildi çünkü heyelan yağmurla beraber sürmeye, sürmeye devam ediyordu. Hatta az önce de yine bir heyelan parçasının o yığıntıların üzerine devrilmeye devam ettiğini de söyleyelim. Şu an için ekipler bu bölgedeki çalışmalarını başlattılar. Burada kepçeler çalışmalar yapıyor. Ardından çıkartmış oldukları yığınları harfiyat kamyonlarına yükleyerek bölgedeki temizlik çalışmalarını tamamlayacaklar. Dün akşam saatlerinde burada bakan incelemelerde bulundu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu buradaydı ve yaptığı inceleme sonrasında açıklamalarda bulundu ve vatandaşları şu noktada uyardı. Biz de aslında yayınımızda bunu bir belirtelim. Özellikle emniyet şeridinin kapalı olması bu noktadaki çalışmaların sürmesi açısından engel teşkil ediyordu. Çünkü araçların ve ekiplerin buraya sayısının artması gerekirse ulaşması noktasında emniyet şeridi önem arz ediyordu. Bu noktada sağ şeritte emniyet şeridinde araçlarını park halinde bulunan vatandaşların araçlarını bulunduğu yerden kaldırmaları noktasında bir uyarıda bulunuldu diyebiliriz. Şu an sizler de ekran başında görebiliyorsunuz. Çalışmalar burada tüm hızıyla devam ediyor. Ekipler buradaki çalışmaların ardından gün içerisinde çalışmaları tamamlayarak önemli bir otoyol olan Ankara'yı İstanbul'a bağlayan Anadolu Otoyolu'nu trafiğe yeniden açmak için çalışmalarını sürdürüyor diyelim ve aynı zamanda yağışın da etkili olduğu noktasında vatandaşları uyaralım ve yola çıkmak zorunda değilseniz, zaruri bir yolculuk değilse eğer Ankara-İstanbul güzergahı kullanmamanız noktasını sizleri uyaralım ve sözü yeniden size bırakalım.